Evet çocuklar, ölçüsü verilen açıyı çizmeyi dört adımda basit bir şekilde nasıl yapılacağını öğrenmiş olduk. Şimdi birkaç örnekle bunu biraz daha pekiştirelim istiyorum. Bizden otuz derecelik bir açı çizilmesi isteniyor. Öncelikle ne yapıyoruz çocuklar? Defterimize bir nokta koyduk. Bu noktadan, bu nokta bizim açımızın köşesi. Bu noktadan çıkan bir doğru parçası çizdik. Ben burada sağ tarafa doğru çiziyorum. Ve açı ölçerimin orta noktasını tam buraya denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Sağ tarafta olduğu için doğru parçam sıfırdan başlayarak otuz dereceye kadar geliyorum. Buraya bir işaret, bir çizgi koyuyorum. Daha sonra bu koyduğum çizgiyle açımın köşesini birleştiriyorum ve otuz derecelik bir açı elde etmiş oluyorum. Benden kaç derecelik bir açı çizmem isteniyor? altmış derecelik bir açı çizmem isteniyor. Ne yaptım? Defterime bir nokta koydum. Bu açımın köşesi oldu. Açımın köşesinden sağ tarafa doğru bir doğru parçası çizdim. Açı ölçerimin orta noktası tam köşeye gelecek şekilde yerleştirdim. altmış dereceye kadar sıfırdan başlayarak saydım. altmış derecenin olduğu yere bir nokta, bir çizgi koydum. Daha sonra bu noktayla açımın köşesini birleştirdim ve altmış derecelik bir açı çizmiş oldum. Devam ediyorum örneklere. Benden doksan derecelik bir açı çizmem isteniyor. Defterime bir nokta koydum. Bu noktadan çıkan bir doğru parçası çizdim. Bu nokta benim açımın köşesi. Açı ölçerimi tam açının köşesine denk gelecek şekilde orta noktasını denk getirdim. doksan dereceye kadar saydım. doksan derecenin olduğu yere bir işaret koydum. Açı ölçerimi kaldırdım. Cetvelimi kullanarak bu noktayla açımın köşesini birleştirdim. doksan derecelik bir açı elde etmiş oldum. Örneklere devam ediyorum çocuklar. Bizden yüz yirmi derecelik bir açı çizilmesi isteniyor.
Defterime ya da kitabıma bir nokta koydum. Bu noktadan çıkan bir doğru parçası çizdim. Doğru parçasını yine ben sağ tarafa doğru çiziyorum çocuklar. O yüzden hep buradaki sıfır noktasını dikkate alıyorum. Unutmayalım. Açı ölçerimi açının tam köşesine, köşe noktasına ortası denk gelecek şekilde yerleştirdim. yüz yirmiye kadar sayıyorum. yüz yirminin olduğu yere bir nokta, bir işaret koyuyorum. Daha sonra bu koyduğum nokta ile açımın köşe noktasını birleştiriyorum. yüz yirmi derecelik bir açı çizmiş oluyorum. Devam ediyorum çocuklar örneklere. yetmiş derecelik bir açı çizmem isteniyor. Bu sefer sol tarafa doğru bir doğru parçası çizerek göstereceğim. Önce noktamı koydum. Noktamdan başlayarak sol tarafa doğru bir doğru parçası çizdim. Açı ölçerimin orta noktası yine tam köşe noktasına gelecek şekilde ayarladım. Bu sefer sol taraftan açım başlayacağı için sol taraftaki sıfırdan başlayarak yetmişe kadar saydım. yetmişe bir işaret koydum. İşaret koyduğum yerle açımın köşesini birleştirdim ve yetmiş derecelik bir açı elde etmiş oldum. Örnek açı çizimlerimize devam ediyorum. Benden yüz derecelik bir açı çizmem isteniyor. Defterime bir nokta koydum. Bu noktadan çıkan bir doğru parçası çizdim. Açı ölçerimi açımın köşesine, yani noktanın tam ortasına denk gelecek şekilde açı ölçerimin ortasını sabitledim. Yine sol taraftan başlayacağım için açım sol taraftan açılmaya başlayacağı için sıfırdan başlayarak yüze kadar sayıp geldim. Yüzün olduğu yere bir işaret koydum ve son olarak işaret koyduğum yerle açımın köşesini birleştirdim. yüz derecelik bir açı elde etmiş oldum. Örneklerimize devam edelim. Ne kadar çok örnek verirsek bu konu o kadar çok pekişecektir çocuklar. Benden çizmemi istediği açı yüz kırk derecelik bir açı. Defterime bir nokta koydum. Bu noktadan çıkan bir doğru parçası çizdim. Doğru parçam açı ölçerin tabanıyla üst üste gelecek şekilde ayarladım. Açı ölçerimin merkezi yani orta noktası tam açımın köşesi yani başladığım noktaya denk getirdim. Sol tarafta olduğum için sol taraftan başlayarak sıfırdan başlayarak yüz kırka kadar saydım. yüz kırk noktasını işaretledim.
Buraya bir çizgi koydum veya nokta koydum. Sonra bu koyduğum noktadan açının köşesini birleştirdim ve yüz kırk derecelik bir açı elde etmiş oldum. Evet çocuklar, açı ölçer yardımıyla bize verilen, ölçüsü verilen açıyı çizmek bu kadar basit, bu kadar kolay. Mesele sadece işin pratiğini öğrenmek. Bunu nasıl sağlayacağız? Bol bol açı çizerek, açı ölçerimizde bol bol açı çizme örnekleri yaparak pekiştirmiş ve öğrenmiş olacağız. Evet çocuklar, geldik açı çeşitlerine. Bütün açıların ölçüleri aynı olmayabilir. Bazı açıların ölçüleri dardır. Biz bunlara dar açı diyeceğiz. Bazı açıların ölçüleri diktir. Biz bunlara dik açı diyeceğiz. Bazı açılar dik açıdan daha geniştir. Biz bunlara geniş açı diyeceğiz. Bazı açılar ise dümdüzdür. Biz de bunlara doğru açı diyeceğiz. Açı çeşitleri dört tanedir. Bunlardan birincisi olan dik açıyla başlayalım. Açısı doksan derece olan açılara dik açı denir. Açısı doksan derece olan bütün açılar dik açıdır çocuklar. Peki aynı ölçülere sahip açıların duruşlarının farklı olması. Yani biz dik açıyı çok farklı şekillerde gösterebiliriz değil mi? İstersek böyle çizeriz, istersek böyle çizeriz, istersek böyle çizeriz. Farklı farklı duruşlarda çizebiliriz. Bu açının ölçüsünü değiştirmez. Bunların hepsi dik açıdır çocuklar. Bunu da yine açı ölçerimiz yardımıyla açıyı ölçerek bulabiliriz. Dik açı karşımıza nerelerde çıkar? Mesela tahtamızın köşeleri dik açı oluşturur değil mi çocuklar? Yazı tahtasının köşeleri birer dik açı oluşturur. Bazı harflerde açılar karşımıza çıkabilir. Mesela H harfinde hangi açı çeşidi vardır? Harikasınız. Dik açılar vardır değil mi? Evet, H harfinin köşelerinde, alt ve üst köşelerinde bu çizgilerin birleştiği noktalarda dik açı oluşmuştur çocuklar. Başka örnek verecek olursak dik açıya kitabımızın, defterimizin, dolabın, tahtanın, televizyonun, bilgisayarın, masalarımızın kenarları hep birer dik açı oluşturur çocuklar. Günlük hayatta açılara çok fazla örnek verebiliriz demiştik.
Geldik ikinci açı çeşidimiz dar açı. Dar açı. doksan dereceden daha küçük olması lazım ki biz buna dar diyebilelim. Açısı doksan dereceden küçük olan açılara dar açı denir çocuklar. Dar açılar dik açıdan daha küçüktür. Yani doksan dereceden küçüktür ve yine farklı duruşlarda olabilir çocuklar. Bu açının ölçüsünü değiştirmez. Evet, burada gördüğümüz merdivenin ayaklarının oluşturduğu açı bir dar açıdır değil mi çocuklar? Burasıyla burasının arasında kalan şuradaki açılar birer dar açı örneğidir diyebiliriz. Veya makasın uçlarının birleştiği noktada oluşan açı da dar açıdır değil mi çocuklar? Tabii ben burada makası az açmışım değil mi? Yani az açılmış bir makas resmi var. Burası dar açı oluşturur diyorum. Yine harflerde açılar karşımıza çıktı. N harfine bakalım. N harfinde sizce hangi açılar vardır? Harikasınız. Dar açılar var değil mi? N harfinin alt tarafta kalan bölümü. Yani bu doğru parçasıyla bu doğru parçasının arasında kalan bu bölüm ne oluşturur çocuklar? Bir dar açı. Aynı şekilde üst tarafında kalan bu bölümde yine dar açı oluşturur diyebiliriz. Az açılmış kapı ya da pencerenin oluşturduğu açı da yine dar açı modeline örnek olarak gösterilebilir çocuklar. Az açılmış kapı, bakın hani kıyılı kapı deriz ya, az açılmış kapı veya az açılmış pencerenin oluşturduğu açıda dar açı örneği oluşturabilir. Geldik geniş açıya. Daha geniş bir açı olacak. Hangisinden? Dik açıdan daha büyük olacak değil mi çocuklar? Açısı doksan dereceden büyük olan açılara da geniş açı diyoruz. doksan dereceden daha büyük olacak. doksan bir derece geniş açıdır. Yine çocuklar farklı duruşlarda geniş açılar olabilir. Bu açının ölçüsünü değiştirmez demiştik. Biz istediğimiz duruşta, istediğimiz şekilde geniş açı çizebiliriz. Burada akrep ve yelkovanın oluşturduğu açıya bakalım. Saat kaç? dokuzu on geçiyor değil mi? Akrep ve yelkovanın oluşturduğu açı bir dik açıdan daha fazla olduğunu görebiliyoruz değil mi çocuklar? Dik açı olsaydı tam on ikinin üzerinde olurdu zaten yelkovan. Dik açıdan daha büyük olduğu için, daha geniş olduğu için burada bir geniş açı modeli görüyoruz.
Yine aynı şekilde bu saatimizde akrep ve yelkovanın oluşturduğu açıya bakalım. Yine doksan dereceden büyük bir açı, daha geniş bir açı doksan dereceden büyük olduğu için burada akrep ve yelkovanın oluşturduğu açı geniş açıdır diyoruz. Son olarak doğru açımız, açısı yüz seksen derece olan açılara doğru açı denir. Sadece yüz seksen derece olan açılar doğru açıdır. Doğru açılar iki ışının uç uca birleşmesi, yani dümdüz olarak gösterilir çocuklar. Yine farklı duruş şekillerinde doğru açılar olabilir. Bu açının ölçüsünü değiştirmez demiştik çocuklar. Açı çeşitlerini bir tablo üzerinde, bir açı ölçeri üzerinde göstererek özetlemiş olalım istiyorum. Evet çocuklar, bir açı ölçerin üzerinde açı çeşitlerini açıklamalarıyla beraber inceleyelim. Önce dik açımızdan başlayalım. Dik açı neydi çocuklar? Harikasınız. Ölçüsü sadece doksan derece olabilir. Dik açı ölçüsü sadece doksan derece olan açılara denir demiştik. Hemen doksandan aşağı doğru gidelim. Yani açımız daralsın. Açımızın derecesi küçülsün. Ne zamana kadar? Sıfıra kadar. sıfır ile doksan arasındaki açılara da biz ne diyorduk çocuklar? Dar açı diyorduk. Dik açıdan biraz daha büyük açı olsun. Yani genişlesin. doksandan yüz seksene doğru genişlesin. doksan ile yüz seksen arasında bulunan açıların hepsi de geniş açıdır diyorduk çocuklar. Geldik yüz seksen dereceye. Sadece yüz seksen derecelik açılar doğru açı oluşturur demiştik. Evet çocuklar, açı çeşitleriyle ilgili olarak insanların duruş şekillerinde de açı çeşitlerini görebiliriz. Evet, burada oturuş şekline göre oluşturduğu açı doksan dereceden küçük, yani bir dar açı oluşturuyor. Buradaki oturuş şekli tam dik açı oluşturacak şekilde, yani doksan derecelik bir açıyla oturmuş. Burada biraz daha böyle rahatlamak istemiş, arkasına doğru yaslanmış ve geniş açı oluşturmuş, yani doksan dereceden büyük. Burada da uzanmış, doğru açı oluşturmuş, yani yüz seksen derecelik bir açı diyebiliriz çocuklar. Evet çocuklar, açı çeşitleri de bu şekilde ifade edilebilir.
Hemen bir örnekle açı çeşitlerini pekiştirelim. Aşağıda verilen farklı açıların ölçülerini birlikte bakalım. Hangi açı çeşidi olduğunu söyleyelim. Evet çocuklar, bu açımızda M açısı doksan derece olduğu görülüyor ve bize söylemiş zaten. M açısı nasıl bir açıdır? Dik açıdır. Harikasınız. Z açısı otuz derece, K açısı kırk beş derece ve L açısı seksen derece olarak verilmiş. Her üçü de Z, K ve L açıları doksan dereceden küçük. Ne diyoruz? Z, K ve L açıları dar açıdır diyoruz çocuklar. Peki diğer üç örneğimize bakalım. yüz derecelik R açımız var. yüz altmış derecelik T açımız var ve yüz kırk beş derecelik P açımız var. R, T, P açılarının büyüklüğü doksan dereceden büyük değil mi çocuklar? Harikasınız. Biz bu açılara ne diyoruz o zaman? Geniş açı. Harikasınız çocuklar. Evet çocuklar, geldik açılar konusunun sonuna. Neler öğrendik? Çok şey öğrendik. Açı nedir? Nasıl yazılır? Bunu öğrendik. Açılar nasıl okunur? Bunları öğrendik. Açı çeşitlerini öğrendik. Açılar kaç çeşittir? Verilen bir açının derecesini açı ölçerimizle nasıl bulacağımızı öğrendik. Ve ölçüsü verilen bir açıyı açı ölçer kullanarak nasıl çizeceğimizi öğrendik. Çocuklar, bunların hepsini öğrenmiş olduk. Sizler eğer bu videonun sonunda veya açılarla ilgili sorular çözerken, çalışmalar yaparken zorlanırsanız bu videoları, bu videoları tekrar tekrar durdurarak, dikkatli bir şekilde izleyerek anlamadığınız yerleri tekrar edebilirsiniz. Evet, açılar konusu bittikten sonra ev çalışmalarımız nedir? Sizlere konu özeti çalışmamızı göndereceğim. Matematik defterimize özenle yazıyoruz. Ve özet çalışmamız bittikten sonra matematik ders kitabımızdan belirtilen sayfaları sadece çalışalım bölümlerini kitabımıza yapıyoruz çocuklar. Evet çocuklar, bir matematik dersimizin, bir konumuzun burada sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.